Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda arkadaşlar favori olan, popüler olan konu tabii ki 6. sahne. 6. sahnenin hakikaten arkadaşlar ödülleri 6. sahnenin 1. bölümüne göre hiç fena değil. Aynı zamanda bir monotonluktan çıkıldı bildiğiniz üzere arkadaşlar ve bu ay içerisinde çok fazla macera geldi. İşte 6. sahnenin 1. bölümü olsun. Ondan önce hem Kaptan Marvel'ın aylık macerası hem de Nick Fury'nin macerası arkadaşlar. Yani bu tarz çok macera görmek tabii ki çok keyifli. Ama 6. sahne hepsinden farklı. Hem uzun soluklu yani kalıcı bir macera hem de arkadaşlar çok cezbedici bir durum var. Çünkü <clears throat> nasıl 5. sahnenin finalinde arkadaşlar hemen şuradan gösterelim. 5. sahnenin bitmesiyle beraber oyunun bir nevi formatı değişti. Yani 5.65'te artık piyasaya sürülmeye başlandı. Şuradaki <clears throat> T5'lerle beraber arkadaşlar. Aynı şekilde artık 6. sahneyle beraber S5'ler hayatımıza girmeye başladı. Şu kristalden arkadaşlar %25'lik bir S5 çıkmıştı. Bu da artık 6 yıldızların 3.35 hatta belki buranın sonunda arkadaşlar 4.55 atılmasına olanak sağlayacak. Bu sebeple önemli. 6. sahneyle ilgili bolca video çekiyorum arkadaşlar. Ben geldiği günden itibaren başlamıştım ve hani işle beraber ara ara full oynayamadan arkadaşlar takriben 1,5 günde bitmişti. Ne tecrübe ettiysem arkadaşlar, ne öğrendiysem bunları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Gerek işte lazım olan hero'lar olsun, gerekse arkadaşlar yollar vesaire yüzlemelerle ilgili. Bu videoda da size ustalıklardan bahsedeceğim. Yine kendi kullandığım ustalığımdan bahsedeceğim arkadaşlar. 6. sahne için bence en ideal ustalık iki farklı şekilde olabiliyor. <clears throat> Benim kullandığım ustalığı göstereyim ilk olarak arkadaşlar. Tabii ki tamamen saldırı bazlı. Çünkü sağlıklar gerçekten çok yüksek. Yani 300 bin, 400 bin. Yani bu kadar yüksek sağlıkları aynı zamanda adamın 350 bin sağlığı varken iyileşme karosu da var üzerinde. İşte zindelik karosu, kuru kafa olsun. Sabertooth'u geçmek biraz daha kolay eğer elinizde hero varsa. <clears throat> Ama öteki türlü arkadaşlar adamların sağlığı gerçekten çok yüksek. Veya zırhları üzerinde çok fazla. Bu yüzden normalden çok daha fazla vurmanız gereken ustalıklar oluyor. Benim size tavsiye edeceğim arkadaşlar, benim kullandığım ustalıklardan burada arkadaşlar delmeyi mutlaka üçleyin. Çünkü delme siz kritik attığınızda rakibin ek olarak %15 zırhını yok sayıyor. Bu çok güzel bir şey. Yani %15 zırhının yok sayılması her kritik darbenizde bir dövüş içerisinde, dövüş çok uzun arkadaşlar. 50-60 tane kritik vursanız veya daha fazla kritik, Corvus Glaive varsa özellikle kritik vurursanız veya ghost varsa bunu 50 kere yaptığınız zaman arkadaşlar verdiğiniz hasarın boyutu inanın bana çok yüksek hale gelir. Bu yüzden delmeyi normalde de burada kesinlikle arkadaşlar fulllemenizi tavsiye ediyorum. Diğer fullenmesi gereken bir ustalık bence arkadaşlar saldırıda cesaret. Çoğu kişi bunu belki hiç vermiyor veyahut da bir kere veriyor ama bence bir kesinlikle fullenmesi gereken bir ustalık. Çünkü arkadaşlar sizin saldırınız %50'nin altına düştüğünde saldırılarınız %20 artmış oluyor. Bu çok yüksek bir oran ve inanın bana diriltme kullanacağınız için de %40'lık diriltme özellikle veya %20 sağlığınız %50'nin altında <clears throat> bolca olacak. Yine dayanabilen sağlam hero'larınız varsa Corvus, Hyperion, Ghost gibi arkadaşlar, Stark belki Void, Quake mesela. Quake aynı şekilde çok fazla hasar almaz ama %50 altında düştüğünüzde bile çok uzun dövüşlerde sizi götürebilir. Bu tarz hero'ların arkadaşlar saldırı gücünü %20 arttırabilirsiniz. Ve dediğim gibi yine sadece burada değil, bu cesareti fulllemek de oyunun geneli için bence çok önemli bir ustalık. Burada isabet ve zalimlikler var arkadaşlar. Büyük isabet. Şuradan hemen gösterelim. Ve büyük zalimlik arkadaşlar. Bunları fulllemenizi tavsiye ederim. Küçüklere ne yazık ki ustalık yetmiyor. Bu sebepten bir de bırakmanız <clears throat> daha iyidir. Bu tarafa geldiğinde arkadaşlar camdan top yine saldırınızı %7.2 yükseltirken saldırınızı düzeltiyorum. Saldırınızı %7.2 düzeltirken canınızı da %7.2 azaltıyor. Dediğim gibi saldırı bazlı oyun çok önemli olduğu için arkadaşlar %7 sağlık feda etmek bazen gerekebiliyor. Bunu belki bir de bırakabilirsiniz. Bu kadar fulllemeyebilirsiniz. Ama el beceriniz biraz iyiyse veyahut da stone sağlamsa arkadaşlar saldırı gücünüzü arttıracak her şeyi kullanmanızı tavsiye ederim. Geri tepmeye bir kere vermek zaruri çünkü kanama ve zehir açmanızı kesinlikle tavsiye edeceğim arkadaşlar. Yani belki yaptığım son 3-5 ustalık videosunda kanama zehiri mutlaka açmanızı tavsiye ettim. Artık her şeyde arkadaşlar sadece bu büyük maceralarda değil, ittifak savaşlarında olsun. Yani defans yerleştirirken de bırakın yapsın, çok fazla kill verilmiyor artık. Çok fazla kill veren ittifaklar da <clears throat> hani seviyesi bayağı bir düşük olmuş oluyor. Sıvı cesaret arkadaşlar. Sıvı cesaretle sağlığın saldırınızı %30 arttırıyor. Müthiş bir rakam. İnanılmaz bir rakam arkadaşlar. Buna karşılık da canınızı %0.6 her saniye zehir olarak size vermiş oluyor. Yani %0.6 can alıyor sizden ve sonsuz bir döngü içerisinde bu devam ediyor. İrade yeteneğiyle beraber arkadaşlar bu hiçbir şey değil. Yani kesinlikle buna verin ve saldırı gücünüz %30 artsın. Ne iş nasıl işe yaradığını birazdan size göstereceğim arkadaşlar bu saldırı gücünü arttırmanın. Ve çift taraflı da sıvı cesaret gibi arkadaşlar saldırınızı %30 arttırıyor. Ancak 16 saniye boyunca sağlığınızın %20'sini almış oluyor. Böyle baktığınızda kötü gibi gözükse de şu savunma özelliğinde arkadaşlar hemen oraya da gelelim. Savunmadaki irade gücü ve pıhtılaşma özellikleri, tabii ki toparlanma ve merhemle beraber arkadaşlar çok etkili hale geliyor. Bunları etkisiz kılıyor. Yine savunma bölümünün saldırı tekrar döneceğim arkadaşlar. Saldırıda bir ustalık daha var. Onu da göstermek için tekrardan geri döneceğim. Ama birbirine bağlamak için devam ediyorum. Yine savunmada arkadaşlar merhem, toparlanma, irade gücü ve pıhtılaşmayı mutlaka fullleyin arkadaşlar. Yani bir bir bile olsa mesela şu merhem olayında bir kere veriliyor gerçi ama ben fulllemenizi tavsiye ederim. Zaten burada vereceğiniz çok ekstrem başka bir şey yok. Onun dışında burada blok becerisini kesinlikle fullleyin. Zaten bu ikisini arkadaşlar zindelik ve yüksek zindeliğe bir kere vermek zaruri. Yani şurada kusursuz bloğu ben zorunluluktan veriyorum. Çünkü verecek çok fazla bir şey kalmıyor arkadaşlar. Savunmayı da bu şekilde kesinlikle tavsiye ederim. Beceri bölümüne geldiğimizde de arkadaşlar şöyle göstereyim. Burada siper var. Siper ustalığını arkadaşlar kesinlikle fullleyin. Yani siperi fulllediğiniz zaman hem bloklama hasarını %25'e kadar azaltırsınız. Hem de rakibi 2 saniye sersem süresini uzatmak çok önemli arkadaşlar. Yani boş geçmeyin. Hem burada hem de özellikle ittifak savaşlarında çok önemli. Çünkü rakipleriniz çevikliğe verebilir. Şuradaki çevikliğe verebilir arkadaşlar. <clears throat> Siz bunu önlemek için hem siper ustalığını hem de afallatmayı mutlaka fullleyin. Afallatmayı da fulllediğiniz zaman sersem süreleri yarım saniye artar. Bu hem siperde hem de özel saldırtıp sersemleten hero'lar için geçerli arkadaşlar. Ondan da sersem süresini yarım saniye uzatabilirsiniz. El becerisini bir kere vermeniz yeterli. Yine çevikliği arkadaşlar bir kere vermeniz yeterli. Ben bu ustalıklarla oynadım arkadaşlar ve çok memnunum. Yani neredeyse hiç canım gitmedi. Aksine saldırırken de müthiş hasarlar verdim. İkinci bir olarak da arkadaşlar burada suikastçı özelliği var. Suikastçıyı da full diyebilirsiniz. Yani suikastçıyı fulllemek de çok önemli. Dediğim gibi rakiplerin sağlık güçleri çok yüksek. 300-400 bin. Yani burada %18'den bahsediliyor. Yani %20 deseniz bile arkadaşlar 400 bin için 80K'nın altına düştüğü zaman rakipleriniz saldırınız bir daha arkadaşlar ekstradan artmış oluyor ve gerçekten çok güzel artmış oluyor. Bir okuyalım. Canı %18'in altına olan düşmanlara karşı şampiyonlar %20 saldırı kazanır. Tabi bu sadece birinci seviyede arkadaşlar. Bunu fulllediğiniz zaman <clears throat> saldırı gücünüz %60'a çıkmış oluyor. Yani müthiş bir özellik. Kesinlikle yine fulllemenizi tavsiye ederim. Özellikle böyle 300-400K gibi sağlığı yüksek yollarda ki 6. sahnenin artık 2. 3. 4. bölümlerinde tahminimce artık son bölüme doğru 1 milyon sağlığı göreceğiz. <clears throat> Bu yüzden arkadaşlar suikastçı çok çok daha önemli bir hale gelmiş olacak. Tabii suikastçıya vermek için bazı yerlerden almanız gerekecek. Nereden alabilirsiniz arkadaşlar? İki tanesini buradan camdan toptan alabilirsiniz. Tabii buraya vermeniz için bir tane çaresizlik, bir tane de diğer yerlere vermeniz lazım. Yani toplamda bir 7 tane ustalık çıkarmanız lazım arkadaşlar.
İki tanesini candan toptan çıkarsanız geri kalanı hakikaten sizi zorlayabilecek yerlerden geliyor. Yani burada yüksek isabet ve zalimliğe biraz yüklenebilirsiniz. Yine elinizdeki hero'ya göre mesela Corvus Glaive varsa arkadaşlar onun ağırlıklı oynayacaksanız isabeti komple bile kapatabilirsiniz. 4'e kadar belki ya da işte 3'e kadar düşürebilirsiniz. Ama en son çare delme ve cesaret arkadaşlar. Yani buradan da oldukça az bir şekilde kısmanızı tavsiye ederim. Ama suikastçı açacaksanız da yine delme <clears throat> ve cesaret arasında kalırsam arkadaşlar ben delmeden yana kullanırım. Yani delmeye az bırakırım. Cesarete dokunmamaya çalışırım arkadaşlar. Ustalık tavsiyem bu şekilde. Yani şu kanama zehir kapalı bir şekilde girmenizi tavsiye etmem. Geçersiniz geçmezsiniz değil. El beceriniz çok iyi değil. Hero'larınız bombadır arkadaşlar. Bolca takviye güçlendirme kullanırsınız. Ama combo sayıcınız çok daha fazla rakamı gösterecek. Oraları geçerken arkadaşlar bu şekilde çok çok daha büyük avantaj elde etmiş olacaksınız. Son bir kez de hemen göstereyim arkadaşlar. Mesela ben de Corvus Glaive. Corvus Glaive'e bu şekilde yani kanama zehri açmasaydım arkadaşlar saldırı gücü 2414 olacaktı. 5.65'lik Corvus Glaive'in. Ama bendeki ustalıklar arkadaşlar 4080. Yani gördüğünüz gibi arada inanılmaz bir fark var. <clears throat> Yani 1600 <clears throat> demek her vuruş için geçerli. Tabi bu dövüşler uzun sürüyor. Yani Corvus Glaive'le bile o 400K'lık adama bir tek atmışlığımız var arkadaşlar Sentinel'e. O bile 100-110 combo civarı sürdü. Yani her vuruşta artı 1600 hasar etkiliyorsa tabii ki rakibe bir artı 1600 olarak yansıtmıyor arkadaşlar. Ama güzel bir rakam yansıtıyor. Yani şöyle söyleyeyim size. Bir 1000 olarak yansıttığını bile düşünseniz 110 vuruşta ne kadar yapar? Varın siz düşünün gerisini arkadaşlar. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Bu da arkadaşlar benim 6. sahneyi yüzlerken ki kullandığım ustalıklarım. Sizin ustalıklarla ilgili başka tavsiyeleriniz varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Gerçekten böyle mantıklı, oturan bir ustalık olursa onunla ilgili de bir video mutlaka çekerim. Tabi bu arada o mantıklı yorum yazan arkadaşın da tabii ki ismini anarım arkadaşlar. Benim ustalık tavsiyelerim bunlar. Artık her bölümün içeriğiyle ilgili yüzleme videolarıyla devam edeceğim arkadaşlar. Ayrıntılı bir şekilde her karosuyla ilgili, içinin her detayıyla ilgili arkadaşlar videolar çekmeye devam edeceğim. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Aynı zamanda arkadaşlarınızla paylaşırsanız bu da beni memnun eder. YouTube kanalımız dışında bir de Instagram sayfamız var arkadaşlar. Oradan da paylaşımlar yapıyorum. Hatta oradan da biraz daha çok konuşuyorum tabiri caizse. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi oyunlar.